Merhaba arkadaşlar, yeni transfer haberlerine hoş geldiniz. Artık Büyük Avrupa Liglerinde transferi kapattık ve sadece Suudi Arabistan'da on bir Eylül ve Türkiye'de de on iki Eylül'de transfer dönemi kapanacak ve bu videoda da sadece biten transferleri değerlendireceğiz ve bazı bomba Süper Lig haberleri de var. Hazırsanız başlayalım. Liverpool resmi olarak Alexander Isak'ı transfer etti. Onun için Premier Lig tarihinin rekorunu kırmış oldular. Tamı tamına yüz elli milyon euro ödediler. Sözleşmesi beş yıllık. Isak Liverpool için nadide bir transfer. Real Betis sonunda tekrar Antony'yi transfer etti ama bu sefer kalıcı olarak. Onun için Manchester United'a yirmi beş milyon euro bonservis bedeli ödediler ve gelecekteki satışından yüzde elli pay maddesi de dahil. Antony Real Betis'te tekrar kendini kanıtlayacaktır. Nedense United'dan ayrılan herkes parlıyor. Lois Openda kiralık olarak Leipzig'ten Juventus'a transfer oldu ve zorunlu olan kırk milyon euroluk bir satın alma maddesi de var. Juventus Kolo Muani'nin transferi çöktükten sonra hemen onu transfer etti. Manchester City sonunda Gigi Donnarumma'yı da transfer etti. Onun için Paris'le otuz milyon euro karşılığında anlaşmaya vardılar. Gigi çoktan gelmeyi kabul etmişti ve şimdi resmi açıklama sırada. Belgeler yetişti, transfer bitti. Sevilla serbest olan Alexis Sanchez ile bir yıllık sözleşme imzaladı. Jadon Sancho resmi olarak kiralık Manchester United'dan Aston Villa'ya transfer oldu. Satın alma maddesi yok ve Aston Villa maaşının yüzde seksenini karşılayacak. Kiralık ücreti ödediler ve kiralık bonusu da var. Yoane Wissa Brentford'dan Newcastle'a transfer oldu. Onun için altmış üç milyon euro bonservis bedeli ödediler ve Newcastle aylar öncesinden onunla kişisel anlaşmaya varmıştı. Erik ten Hag sadece iki oyundan sonra Bayer Leverkusen'den kovuldu ve Bayer Leverkusen yeni antrenör peşinde. Senne Lammens sonunda uzun görüşmelerin ardından Manchester United'a transfer oldu. Kırmızı Şeytanlar onun için Royal Antwerp'e yirmi milyon euro bonservis bedeli ödediler ve bonuslar da var. Bir satış maddesinin de olduğu söyleniyor. Sözleşmesi beş yıllık. Chelsea'nin kırk milyon euroluk teklifine rağmen Fermin Lopez Barcelona'da kalmayı tercih etti. Aston Villa Liverpool'dan Harvey Elliott'u da kadrosuna kattı. Kiralık aldılar ve kırk milyon euroluk zorunlu satın alma maddesi de var. Paqueta'yı alacaklardı fakat transferi çöktü. David Odogo on milyon euro karşılığında Wolfsburg'dan Milan'a transfer oldu. Randal Kolo Muani kiralık olarak P S G'den Tottenham'a transfer oldu. Hiçbir şekilde satın alma maddesi yok ve sadece beş milyon euro kiralık bonservis ödediler. Leipzig, Openda'nın yerine Sporting'den Conrad Harder'ı transfer etti. Onun için Sporting'e yirmi altı milyon euro bonservis bedeli ödediler. Sözleşmesi uzun vadeli. Manuel Akanji kiralık olarak Manchester City'den Inter'e imza attı ve on beş milyon euroluk isteğe bağlı satın alma opsiyonu var. Galatasaray'da onun için resmi teklif yapmıştı. Larin bonservisi bilinmeyerek Mallorca'dan Feyenoord'a transfer oldu. Tolu Arokodare yirmi yedi milyon euro karşılığında Genk'ten Wolverhampton'a transfer oldu.
Marc Guehi neredeyse Liverpool'a transfer oluyordu. kırk milyon euro bonservis bedeli ve gelecekte yüzde on satış maddesi olarak her şey tamamdı. Fakat transferi çöktü ve artık Guehi için Süper Lig diyelim. Piero Hincapié resmi olarak kiralık olarak Bayer Leverkusen'den Arsenal'e transfer oldu ve kırk beş milyon poundluk zorunlu bir satın alma maddesi var. Aymeric Laporte Al Nassr'dan Athletic Bilbao'ya transfer oldu. Laporte Bilbao'ya gelmek için beş teklifi reddetti. Fabio Vieira kiralık olarak Arsenal'den Hamburg'a transfer oldu ve aynı şekilde Albert Sambi Lokonga'da üç milyon euro karşılığında kalıcı Hamburg'a imza attı. Lutsharel Geertruida kiralık olarak Leipzig'ten Sunderland'e transfer oldu. iki buçuk milyon euro kiralık bedeli ödediler ve yirmi üç milyon euroluk bir satın alma maddesi de var. Benjamin Pavard kiralık olarak Inter'den Marsilya'ya transfer oldu ve on beş milyon euroluk bir opsiyon da var. Bilal El Khannouss kiralık olarak Leicester City'den Stuttgart'a transfer oldu ve galiba satın alma maddesi de var. Fulham, Beşiktaş Shakhtar maçında tanıdığımız Kevin'i kırk milyon euro karşılığında transfer etti ve beş milyon euro da bonusu var ve yüzde yirmi beş satış maddesi de dahil. Victor Boniface kiralık olarak Bayer Leverkusen'den Werder Bremen'e transfer oldu. Galiba satın alma maddesi de var. Florentino Luis kiralık olarak Benfica'dan Burnley'e transfer oldu ve bir satın alma opsiyonu da var. Bu arada onunla Fenerbahçe ilgilenmişti. Carlos Soler sekiz milyon euro karşılığında P S G'den Real Sociedad'e transfer oldu. Ben Chilwell ilk önce Chelsea tarafından serbest bırakıldı ve iki yıllık sözleşmeyle Strasbourg'a transfer oldu. Samuel Chukwueze kiralık olarak Milan'dan Fulham'a transfer oldu ve yirmi beş milyon euroluk bir satın alma maddesi de var. Hector Fort kiralık olarak Barcelona'dan Elche'ye transfer oldu. Satın alma maddesi yok. Oyuncu iki bin yirmi altı yaz döneminde Barcelona'ya geri dönecek. Oleksandr Zinchenko kiralık olarak Arsenal'dan Nottingham Forest'a transfer oldu ve muhtemelen satın alma maddesi de var. Dodi Lukebakio Sevilla'dan Benfica'ya transfer oldu. Onun için yirmi milyon euro bonservis bedeli ödediler. Breel Embolo Monaco'dan Rennes'e transfer oldu. Onun için on üç milyon euro bonservis bedeli ödediler. Onunla Beşiktaş ciddi bir şekilde ilgilenmişti. Julian Weigl Mönchengladbach'tan Suudi takımı El Qadsiah'a transfer oldu. Onun için sekiz milyon euro bonservis ücreti ödediler. Oyuncunun adı sık sık Süper Lig'de anılıyordu. Andrea Belotti serbest olarak Como'dan Cagliari'ye transfer oldu. Nicolas Jackson için tekrar Bayern görüşmeleri başa aldı ve sonunda onu transfer ettiler. Rekor bir kiralık bedel ödediler. on altı buçuk milyon euro ve zorunlu olan bir satın alma maddesi de var. Toplam Bayern'e seksen beş milyon euroya mal olacak. Brian Brobbey Ajax'tan Sunderland'e transfer oldu. Onun için yirmi milyon euro bonservis bedeli ödediler ve beş milyon euro da bonusu var. Sözleşmesi dört yıllık. Bertrand Traore iki buçuk milyon euro karşılığında Ajax'tan Sunderland'e imza attı. Dylan Bakwa Strasbourg'dan Nottingham Forest'a transfer oldu. Onun için otuz beş milyon euro bonservis bedeli ödediler. Manor Solomon kiralık olarak Tottenham'dan Villarreal'e transfer oldu.
Jayden Oosterwolde için West Ham son saatlerde teklif yaptı. Fakat Fenerbahçe yüksek bir teklif olmadığı için reddetti. İsmail Yüksek için de yirmi milyon euro civarında bir teklif yapıldı. Fakat hangi takım olduğu henüz bilinmiyor. Yves Bissouma için Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş resmi teklif yapmaya hazırlardı. Fakat oyuncu bu sezon Tottenham'da kalacak. Spartak Moskova resmi olarak Alexander Djiku için Fenerbahçe ile anlaşmaya vardı. Onun için dört beş milyon euro bonservis bedeli ödeyecekler. Djiku Rusya yolcusu. Yusuf Akçiçek için resmi olarak Fenerbahçe yirmi iki milyon euroluk bir teklif aldı ve onu hemen Al Hilal'e gönderdi. Ve onlar için yüzde on satış maddesi de var. Fenerbahçe resmi olarak Marco Asensio'yu P S G'den transfer etti. Onun için yedi buçuk milyon euro bonservis bedeli ödediler ve beş yüz bin euro da bonusu var. Sözleşmesi üç artı bir yıllık. Diego Carlos resmi olarak kiralık olarak Fenerbahçe'den Como'ya transfer oldu. Fenerbahçe resmi olarak Ederson'u kadrosuna kattı. Onun için Manchester City on üç milyon euro bonservis bedeli ödediler. Oyuncuyla Galatasaray'da ilgileniyordu fakat Fenerbahçe çalım attı. Fenerbahçe Dominik Livakovic'i de kiralık olarak Girona'ya gönderdi. Sofyan Amrabat kiralık olarak Fenerbahçe'den Real Betis'e transfer oldu. Galiba satın alma maddesi yok. Amir Hacı Ahmetoviç kiralık olarak Beşiktaş'tan Hull City'ye transfer oldu. Jean Onana kiralık olarak Beşiktaş'tan tekrar Genoa'ya transfer oldu. Barış Alper Yılmaz için Neom tekrar kırk milyon euroluk bir teklif yaptı ve sonraki satışından yüzde on pay maddesi de dahil, fakat Barış Galatasaray'da kalacak. Nicolo Zaniolo kiralık olarak Galatasaray'dan Udinese'ye transfer oldu. Galiba on milyon euroluk bir satın alma maddesi de var ve sonraki satışından pay maddesi de. Efe Akman Galatasaray'dan Andorra'ya transfer oldu. dört yıllık sözleşme imzaladı. Vasco da Gama Carlos Cuesta'yı bir sezonluğuna kiraladı ve satın alma opsiyonu da var. Galatasaray durdu durdu Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ı transfer etti. Onun için otuz üç milyon euro bonservis bedeli ödediler. üç milyon euro da bonusu var. beş yıllık sözleşme imzalandı. Yıllık maaşı yüz on milyon T L. Her sezon on milyon T L maaş artışı olacak ve iki bin yirmi dokuz iki bin otuz sezonunda yüz elli milyon T L maaş alacak. Vallahi bir şey diyeceğim, otuz üç milyon euroya biraz sıkı bir görüşme yapsalardı ya Gigi Donnarumma'yı ya da Emi Martinez alırlardı. Batista Mendy kiralık olarak Trabzonspor'dan Sevilla'ya transfer oldu. Onun için iki yüz elli bin euro kiralama bedeli ödediler. yedi milyon euro da satın alma maddesi var. İlkay Gündoğan resmi olarak Manchester City'den Galatasaray'a transfer oldu ve iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşme imzaladı. Galatasaray onunla uzun bir görüşme gerçekleştirdi ve sonunda transferini bitirdiler.